Arkadaşlar merhaba. İstanbul altılısı için çalışmalarım bitti. İki program var. Yarın İstanbul'da. Kısaca bir yorumlara geçelim. Yani moralim bozuldu çünkü 4-5 tutuyorduk şu 5. ayağı Belmont'ta. Misli altılımıza 4-5 yazdık zannediyoruz. 3-5 yazmışız. Ne moral kaldı. Nasıl becermişiz o 4'ü 3 okumayı. Nasıl bir göz var bizde. Yani işte nasip olmayacaksa abi olmuyor ya. Yapacak hiçbir şey yok. Yani gördüğün şeyi yanlış yazabilirsin. Yanlış yazdığın şeyde nasibin varsa doğru gördüğün şeyi de yanlış görebiliyorsun. Bu işler nasip şeyler. Demek ki nasip değilmiş. Vallahi misli kupona yazık oldu ya. 5 misli kupona yazık oldu. Belmont Park'ta. Tabii ki altılı gidiyor da altının gitmesi önemli değil. Misli gitti. Yani 4-5 yerine 3-5 yazmışız. Neyse şimdi konu o değil ya. Oluyor işte bazen arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, vallahi şimdi alacağım telefonu çarpacağım yere ya. Kağıdı da kaybettik. Neyse bulduk. Evet. Arkadaşlar altın ilk ayağı dediğim gibi 7 programlı başlıyor. Şimdi 4. koşu, yani 2 altılının tam başladığı ortasına kadar favori plase gider diye düşünüyorum yarın İstanbul 1. Ondan sonra zaten o 3 ayakta yapacaklarını yaparlar bunlar. En zor programı 4, 5 ve 6. koşu diyerek size uyarayım. Tabii ben ufak bir şablon vereceğim. Ama çok ince eleyip sık dokuyup çakma AGF'lere ve çakma favorilere inanmadan akıllı bir şekilde ilk 3 aya geçerseniz yarın son 3 aya çok at çok at yazıp iyi bir oyun altılı ikramiyesi alabilirsiniz. Çünkü ilk 3 ayakta öyle pek önemli olmayan bahisler olduğu için genelde gelme ihtimali yüksek isimleri ilk 3 aya alıyorlar bu şekilde 9 programda. Daha sonra altılı ciddileştiği için, kusura bakmayın telefon çaldı. Altılı da ciddileştiği için 4. 5. ve 6. koşuya karışık koşuları koyuyorlar. Kuponlarınızı yaparken özellikle de altının ilk ayağında ilk iki ata çok güvenmeyin. 3. 4. 5. atlar istatistiksel olarak geliyor. Kalkıp muhtemel de AGF'de bir at mesela 2 lira çıkmış. İnanmayın yani, ben size baştan söyleyeyim. Genelde 3, 4, 5. atlar geliyor. Bilginiz olsun. Evet.
Altılının ilk ayağında 3 numaralı Ramstein Ahmet Çelik ile aldığı rapordan sonra İstanbul'da at binmeye başlıyor yarından itibaren. Direkt favori verelim. Çünkü yarış kazanmaya yine başlayabilir. Rakip olarak da 6 ve 1'i tutuyorum arkadaşlar ben. Siz düşündüğünüz isimler varsa değerlendirmeye alabilirsiniz. Altılının ikinci ayağı 6 numaralı Unflacer diyorum. Bu isim sentetikte İstanbul'da kum çim koşu koştuktan sonra son çim koşusunda Fair Makto Swips'lerle beraber koştu ki Yaşama Sevinci geçen çok başarılı bir koşu koşmuştu biliyoruz. Onun arkasından bir beşincilik yaptı son koşusunda ve tabelaya da yakın bir beşincilikti. Bugün burada bombayı patlatabilir. Favori çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Bombayı patlatabilir diyorum da benim favori atım ve bankom rakip olarak da 2 numaralı Kerem Eğli'yi düşünüyorum ki ikili de düşünülebilir. Altının 3. ayağına baktığımız zaman burada Nimet Arif Kurtel'in 1 numaralı Aster Legend isimli atı tayı mevcut. Ayakları düz bassın. Yine çok şey beklenilen bir isim bence. Bu isim favorim. Rakip olarak 4 Winter Song ilk etapta düşündüğüm isimdir arkadaşlar. Daha sonra 8 numaralı Vesper burada belki devreye girmesi muhtemel olan isim olduğunu düşünüyorum. Tabii şöyle diğer isimlere de baktığımız zaman burada Golden Pyre, eskiler bilirler, temsilcisi bir isim var ki Zafer Meydanı'yla da bu isim anneden kardeş Vedat Abiş biniyor. 5 numaralı Beyond the Sea mutlaka burada değerlendirmeye almamız gereken bir isim olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeriniz varsa Zafer Meydanı'nın anneden kardeşi olan bu ismi mutlaka burada değerlendirmeye almanızı tavsiye ederim. Altılının ilk ayağına geldiğimiz zaman tabii ki burası iki altılının tam ortası. Ben tek bir isim söyleyeceğim. 7 numaralı Selkut. Bu isme dikkat edelim arkadaşlar. Son koşusu Ankara'da grup 1 idi ve kilosu da 60 kiloydu. Buna rağmen koşmuş olduğu 15 atın içerisinde muhteşem bir koşu performansı göstererek yarışı kazananın hemen hemen 5-6 boy arkasında 4. tamamlamıştı. Şimdi gruba bakıyorum. Yani kısa vadeye gelmiş. Burada yarın umarım verilmez bu isim. Bana göre bu yarışı kazanmaya yakın bir isim olduğunu düşünüyorum. Ben banko tutuyorum. Sizin burada tuttuğunuz isimler varsa ona göre değerlendirmeyi alabilirsiniz. Altılı'nın 5. ayağına baktığımız zaman burada ilk planda tuttuğum isim 3 numaralı Uğur Babam arkadaşlar. Bu isim sentetikte kazandığı yarışlarını zaten biliyoruz. Şimdi tekrar handikap 16'da sentetiğe gelmiş. Muhtemelen Görkem Özçelik ile kazanmış olduğu koşudan sonra bugün Vedat Abiş ile tekrar bu koşuyu kazanmaya çalışacaktır. Benim banko ismim rakip olarak da 4 numaralı Rabato ikili de düşünülebilir. Ama sizin tuttuğunuz isimler varsa mutlaka değerlendirmeye ilk planda almanızı öneririm. Altılının son ayağı işte burası biraz çorba. Sonuç itibariyle bu isimler tay ve daha yeni 3 yaşına bastılar ve hepsinin kendine göre istikrarlı bir birincilikleri mevcut. Yani şöyle bir gruptan ayrı tutulması gereken bir isim de sonuç itibariyle ben göremedim. Sonuçta bir baktığımızda Mahir abi 3'te 3 yarış kazanmasına rağmen 67 handikap puanı almış. Topaz Girl, Vedat Abiş ve İzzet Aksoy. İzzet Aksoy. Arkadaşlar bu ikiliye dikkat edin. Vedat Abiş, İzzet Aksoy. Altının ilk ayağında da bir numarayı önerdim size. Bu ikili bu aralar çok yarış almaya başladı. İzzet Aksoy'a da çok başarılı atlar yetiştirip sahaya getirmeye başladı. Bu aralar ismini bayağı bir duymaya başladık. Benim favori at sahiplerimdendir. Vedat Abiş'le de anlaşmasına çok sevindim. Çok dürüst ve kabiliyetli bir jokey oldu biliyorsunuz. Bu yüzden bu ikiliyi gördüğünüz zaman 0 puan olsa bile yeriniz varsa ufak tefek bahisler ve oyunlar yapmanızı tavsiye ederim. Yani konumuza gelelim. 3 koşu kazanmasına rağmen 67 handikap puanı var. Topaz Girl'ün 2 koşu kazanmasına rağmen 67 puanı var. Ve daha yukarı gittiğimiz zaman bir ikinciliği olmasına rağmen Kurtoba'nın bile burada 60 handikap puanı var. Yani handikap puanları birbirlerine çok yakın. Altının da son ayağına koymuşlar. Çok sıkıntılı bir koşu gerçekleşebilir. Ben burada 1, 7, 8, 9, 4 diyorum size arkadaşlar. Ama sizin farklı tuttuğunuz isimler varsa bu ayağı kalabalık tutabilirsiniz. Çünkü burada altılıları muhtemelen tutan altılıları azaltabilirler. O derecede sıkıntılı bir koşu. Bilginiz olsun. Şimdi 7. koşuya geldik arkadaşlar. 7. koşuya da şöyle bir baktığımız zaman bu aralar Elif Kaya ekürisi'nin formda olduğunu da görüyoruz. Biliyorsunuz Mehmet Kaya da bu isimlere biniyor. Burada ben şöyle bir bakıldığı zaman 3 numaralı Urfa Aslanı'nı banko size önermek istiyorum. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Bu isim Elif Kaya'nın sahip olmuş olduğu bir isim ama Doğa Kanunu yani 2681 bin lira, yani 2.681.000 lira kazancı olan Doğa Kanunu ile anneden kardeş. Burada çok ciddi bir şekilde hazırlıklarını gerçekleştirip farklı bir netice alabilir arkadaşlar. Bu yüzden benim alternatif bankom. İlk rakip olarak da 4 numaralı Vertigo'yu görüyorum. Vertigo şöyle bir bakıldığında Tomris ile, yani 800 bin kazancı olan Tomris ile anneden kardeş ve Ahmet Çelik bu attan bir beklentisi var ki yine üstüne binmiş. Muhtemelen burada ya koşu gösterir ya da at çok hazırsa kazanır arkadaşlar. Bu iki ismi mutlaka ama mutlaka takibe almanızı öneririm. Burada tabii ki ekürisi de var. Ekürisi de büyük bir ihtimal koşu görecektir diye düşünüyorum. Baby Rock'a da Akın Coşkun diye biri binmiş. Bu isim de şöyle bir bakıldığında Kayı Ovası ile anneden kardeş, yine Elif Kaya ekürisinin bir atı arkadaşlar. Kayı Ovası 1 milyon 197 bin kazancı olan isimle anneden kardeş. Bir de Spade Rock. Yarış hayatı kısa sürdüğünü düşünüyorum bu ismin. 536 bin kazancı olan bu isimle Baby Rock'ta anneden kardeş. Yani normal şartlarda burası 3 banko 4 rakip gibi görünse de hiçbir zaman unutulmamalı ki burada Nimet Arif Kurter'in bir tayı var. Gökhan Kocakaya ile bu koşuya katılıyor. Mutlaka burada devreye girebilir. 3 tek rakip 4-1. Daha geniş oynamak isteyen dostlarım varsa 7, 8 burada düşünülmesi gereken isimler. Biz tabi burayı da söyledik herhalde. 3 numara Görübası'nı kaçırdık. Yo, orayı da söyledik. Burayı da söyledik. Altının 5. ayağına geldik. Altının 5. ayağına şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar burada muhtemelen 4, 1, 2, 8, 9 ayrımsız görünüyor. 4, 1, 8, 7, 2 ayrımsız görünüyor. Altının 5. ayağı 4, 1, 2, 8, 7 ayrımsız görünüyor. Altının son ayağında da bir bankom var. 9 numaralı Queen Ayça Hamedi ile artık kazansın diyoruz üst üste 2 koşudaki bunların bir tanesi handikap koşuydu. İkincilik gerçekleştirdi. Daha sonra maiden koşuda yine ikinci oldu. Bu sefer de maiden koşuda gitti. Mor salkıma takıldı. Yani bilmiyorum kardeşim, yani şimdi mantıken düşündüğünüz zaman handikap koşuda ikinci olan bir atın maiden'da yine ikinci olması yani akıllara farklı farklı şeyler getiriyor. Bilmiyorum yani, siz daha iyi bilirsiniz de.
Yani biliyorsunuz meydandan çıkmadığınız zaman da para kazanıyor zaten atlarınız tabela yaptığı zaman. Yani handikap 14'te bombayı patlatmak üzereyken maiden koşuya geliyorsunuz. Favorisiniz, bu sefer de yarış kazanamıyorsunuz. Çok talihsiz bir at diyelim ya. Öyle diyelim yani. Neyse, inşallah artık nasip olursa bu handikap koşuda meydana veda edeceğini düşünüyorum. Zaten bu koşuda da gelmezse daha o atın peşinden koşmaya gerek yok. Atın sahibi ne zaman atı meydandan çıkarmak isterse muhtemelen o zaman çıkar diye düşünüyorum. Onu da yani ne zaman canları isteyeceklerini bulana kadar da para harcamaya gerek yok bu atı. Yani 10 defada bir kere gelecek. 9 defa param cebimde kalsın, bir defa yatayım. Benim İstanbul kurgum da bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.